Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Başarılı aktörümüz, yakışıklı oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Hercai ile ünlenen, reytingleri alt üst eden başarılı aktörümüzün mutlu fotolarını video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Birkaç diziden teklif alan Akın Akınözü Hercai bittikten sonra Kaderimin Oyunu dizisiyle oyunculuğa devam ediyor. Oyunculukta başarılı olan erkek oyuncumuz Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Seyredirken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.